Arkadaşlar yayına hoş geldiniz. Bugün yayında canlı yayına katılan herkes, abone olan herkese 100 TL ödül dağıtacağız. Tabii bu ödülü sizlere sorular soracağız. Sorduğumuz sorulara cevap verirseniz ilk cevap veren kişi ödülün sahibi olacak. Mesaj yazabilmeniz için sadece aboneler mesaj yazabiliyor. O yüzden kanalımıza abone olmanız gerekiyor. Şu anda abone misiniz değil misiniz bilmiyorum. Aleykümselam Emin. Aleykümselam İrfan. Bugünkü yarışmada şöyle söyleyeyim. Yani basit sorular soracağız. Din, matematik, tarih ve karışık sorular soracağız. Bugünkü yayını kızımla birlikte yapıyoruz. Cevap verebilmeniz için sadece abone olmanız gerekiyor. Eğer sizler de hazırsanız ilk soruyu sormak istiyorum. Google'dan bakıp cevap verebilirsiniz. Dediğim gibi soruyu isterseniz tekrar da sorabilirim. Soruya cevap verebilmek için abone olmak zorundasınız. Herkes bugün tek bir kere ödül kazanabiliyor. Birden fazla ödül vermeyeceğiz kimseye. Amacımız daha çok kişiye ödül verebilmek. Hazreti Hüseyin'in Kerbela'da yanında şehit olan Hazreti Hasan oğlunun adı nedir? Kazım, doğru söyledin İrfan, buldun. İrfan, seni 100 lira yolluyorum hesabına direkt.
Tamam. Hangi Pokemon su gücünü kullanır?
Soru şu. Hangi Pokemon su gücünü kullanarak savaşır?
Arkadaşlar videodan çıkmayın.
Dediğim gibi arkadaşlar soruya doğru cevap veren herkes 100 TL kazanacak. Bugün sizlere bayağı bir ödül dağıtmayı düşünüyoruz. Bayağı bir soru kitapçığımız var elimizde. Canlı yayına katılan herkes 100 TL kazanabilir arkadaşlar. Evet. Recep Başoğlu. Squeater. Doğru Recep. Recep, tarihten soruyorum. Bu soru çok kolay. Buna Recep ve İrfan'ın cevap verme hakkı yok. Çünkü sadece bir kere ödül kazanabiliyorsunuz. Malazgirt hangi şehirde yapılmıştır? Malazgirt Savaşı hangi şehirde yapılmıştır? Mehmet Yavuz. Muş. Mehmet Yavuz bildin kardeşim. Bu kadar basit Mehmet Yavuz. Yani zor sorular yok. Sadece herkes bir kere kazanabiliyor. Daha soracağımız sorular var. Bugün bilen herkese ödül dağıtmak istiyoruz. Bir kişiye 10 kere ödül vermek istemiyoruz açıkçası.
Scooby-Doo'daki gözlüklü kızın adı nedir?
Gel böyle yaklaş. Sor.
Scooby-Doo <laughs> söyleyemiyorum.
Heyecanlandım.
<laughs> Hadi söyle söyle.
Scooby-Doo'daki gözlüklü kızın adı nedir?
Scooby-Doo'daki zeki olan kızın adı nedir? Gözlük takan zeki olan kızın adı nedir? Çizgi film karakteri olan Scooby-Doo'daki gözlük takan bir kız vardı ya, her olayların hepsini çözen bir kız.
Şu an görüntü çok iyi. İkiniz de varsınız ha.
O kızın adı nedir? Soruya doğru cevap veren kişi 100 TL'nin sahibi olacak.
Velma. Ömer G. Doğru bildin. Hazreti Hamza'yı şehit eden savaşçının adı nedir? Vahşi. Selahattin Yaşar. Doğru. Ekrana 1 milyon 1001 yazan kişi ödülün sahibi olacak. Metin Çetin. Metin Çetin'e yolluyoruz.
Tamam ben.
Sıradaki soru geliyor. Soruya doğru cevap veren ilk kişi yine 100 TL'nin sahibi olacak. Soru: Hazreti Ebu Bekir'in adı nedir? Ayak Ayıkçı. Doğru bildi. Arkadaşlar son bir sorumuz kaldı. Onu da sorup bugünkü yayını bitireceğiz. Yayına katılanlar için herkese teşekkür ederiz. Osmanlı ile Bizans arasında yapılan ilk savaşın adı nedir? Bir şey yazdı buradan. Bafaus Muharebesi ve Koyunhisar Muharebesi diyor. Yok.
Koyunhisar doğru.
Ha?
Koyunhisar.
Koyunhisar mı? Doğru mu?
Evet.
La helal olsun.
Koyunhisar.
Ne?
Koyunhisar doğru.
Doğru mu?
Hı hı.
Ha, doğruymuş, ben bilmiyordum. Ben de şimdi öğrendim.
İlk alınan kaleye.
Beyza ikinci çok az farkla kaybettin.
Çok az bir farkla kaçırdı Beyza.
Üzgünüm senin için kardeşim. Bu Kras FR.
Klas FR.
Kras FR bize Instagram adresini yazabilirsen Instagram'dan ulaşalım sana. Senin de ödemeni yapalım. Kimsenin hakkı bize kalmasın bugün. Yayına katılan herkese teşekkür ediyorum. Her hafta değişik yayınlar yapıyoruz.
Arkadaşlar videodan çıkmayın, zaten birazdan video bitecek.
Yayına katıldığınız için herkese teşekkür ederim.